Biyopsi sonuçlarını da görmeliyiz.
Hasta karın ağrısı ve şişkinlikten yakınıyor. Bu önemli bir bilgi hocam.
Özür dilerim. Benim karımdan mı söz ediyorsunuz? Nedir şüpheniz doktor bey?
Tanı koymak için şu an çok erken. Ciddi risk mevcut. Biyopsiden sonra net bilgi vereceğim size.
Bunlar çok anlamsız. Zilan iyi, onun bir şeyi yok.
İnşallah öyledir. Ama önce biz teşhis için gereken her şeyi yapalım.
Zilan. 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 Üzülme ne olur.
Dayanamıyorum.
Ağlama benim güzel bebeğim. Korkutuyorsun beni. Hadi gülümse benim için.
Tamam. Nedenini bilmiyorum. Tutamıyorum kendimi.
Hiçbir şeyin yok, tamam mı? Sapasağlamsın.
O değil. Çok doluyum. Üstüne o muayeneler falan. Alışkın da değilim. Götür beni buradan.
Hadi.
Ben sandığın kadar güçlü değilim. Duramadım orada. Bana ne olacakmış Hazar?
Sana hiçbir şey olmayacak. Korkma. Hiçbir şey çıkmayacak. Göreceksin. Daha doktor teşhis bile koymadı.
İkimizden bir can istiyorum. Bunu o kadar çok istiyorum ki. Senin Burcu'dan bir oğlun var. Bunu düşündükçe kendimi hep yarım, eksik hissediyorum. Eğer bir terslik çıkarsa hiç tam olmayacağım. Buna dayanamam Hazar. Anlıyor musun? Dayanamam. Doktorlar ne dedi Hazar?
Bir şey demedi. Sadece bir an önce biyopsi yapılmalıymış. İnan bana kaygılanacak hiçbir şey yok. Hadi gidip şu istedikleri şeyleri yaptıralım.
Ya şimdi gidemem Hazar. Israr etme. Burada kalmak istiyorum. Benim için koskoca İstanbul sadece bu park sanki. Her şey burada başladı. Hayatımdaki en güzel şeyleri bu parkta yaşadım. Seni arayıp beklediğim ve gelmediğin o gece hariç. Bana ilk kez burada sarılmıştın.
Daha çok güzel şeyler yaşayacağız aşkım. Sadece şu zor anı atlatalım yeter.
Hazar biliyor musun, Elif'le de burada tanıştım. Sonra Yusuf'la da bu bankta oturmuştuk.
Efendim anne.
Hazar, bugün Burcu'ya gidecektik, unuttun mu? Bebeğin isminin Arda olacağını konuşacaktık.
Anne çok işim var, gelemem.
Ne işi oğlum? Şirkette de değilmişsin.
Anne işim var dedim ya.
Çok sürmez. Bir saatliğine gider geliriz.
Gelemem anne. Hem o işin acelesi yok.
Nasıl yok oğlum? Geç bile kaldık.
Anne yeter artık. Zamanı değil dedim. Sürekli bana emrivaki yapmayın.
Hazar, neden gitmiyorsun?
Söyledim ya Zilan, gitmeyeceğim.
Git Hazar. Senin sorumlulukların var. Oğlun var.
Hayır canım. Önce sen varsın. Öncem de, sonram da sensin. Sen benim için her şeyden önemlisin. Neden anlamıyorsun Zilan? Canım benim.